Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için airfryer'da fırın poşetinde sebzeli tavuk yaptım arkadaşlar. Böyle hemen sebzelerim patates, sivri biber, kapya biber, çok az da tavuk etim var arkadaşlar. Onları güzelce kesip hazırlayıp ve bir tabağın içerisinde güzelce soslayacağım arkadaşlar. Bu arada istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz ya da tavuk eti kullanmaya da bilirsiniz. Dediğim gibi size tamamen kalmış. Poşetinizin içerisine hangi sebzeyi eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Biber, patates, kapya biber, onları güzelce bir tabağın içerisine alıp baharatlarını ilave edeceğim. Baharatlarını ilave etmeden patateslerimi yıkadım arkadaşlar güzelce. Daha sonra üzerine tuz, toz kırmızı biber, pul biber ve birazcık da sıvı yağ döktüm. Ve kalan yanda biberlerim var. Onları da hemen içerisine ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra biraz tavuk etim vardı arkadaşlar. Onları da güzelce çıkardım, yıkadım. Onun üzerine de biraz toz kırmızı biber ve kimyon serpiştiriyorum. Geniş bir kabın içerisinde onu da karıştırdıktan sonra artık fırın poşetime koyabilirim. Bütün sebzelerin hepsini fırın poşetinin içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Böyle içerisindeki havayı çıkarmayı unutmayın lütfen. Daha sonra poşetin içerisinde çıkan telle sıkıca ağzını bağlıyorum poşetimin. Dediğim gibi havasını çıkarmayı unutmayın lütfen. Zaten e, bir iki delik açacağım ama yine de bu şekilde şişkin olsun istemiyoruz. Bu şekilde hemen airfryer'ın iç haznesini çıkarmadan içerisine direkt yerleştireceğim arkadaşlar. Ölçüsü biraz fazla oldu. Siz dilerseniz biraz daha az yapabilirsiniz. Bu arada uç kısmını görmüş olduğunuz gibi alta doğru kıvırdım. Hava almaması gerekiyor ve şişmemesi gerekiyor. Rezidansa değmemesi için, gerçi fırında da aynı işlemi yapıyoruz. Böyle bir bıçak yardımıyla birkaç delik açtım üzerine. Daha sonra kullanmadığım bir bıçak vardı arkadaşlar. Onu böyle ağır olduğu için koydum üzerine. Dediğim gibi rezidansa yapışmasın diye onu üzerine koydum ve airfryer'ın içerisine gönderiyorum. Isı ayarını yüz doksan beş dereceye ayarlayıp otuz dakika kadar pişiriyorum. Şimdi otuz dakikanın sonunda ben hemen airfryer'ı açıyorum arkadaşlar. Bir maşa yardımıyla bıçağınızı tutun. Unutmayın sıcak, o yüzden lütfen dikkat edin.
Dilerseniz ağır bir kaşık da koyabilirsiniz. Şimdi ben birazcık keseceğim arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla poşetimin ağzını iyice keseceğim. Yaklaşık böyle altı yedi dakika kadar da üstü açık bir şekilde kızarsın istiyorum. Bu şekilde tamamen pişti bu arada. Hava almadan çok güzel bir şekilde pişti. Airfryer'a tekrardan gönderip böyle dediğim gibi birkaç dakikada üzeri kızarsın diye ve sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.